Hepinize iyi günler. Yıllar önce radyografi, fluoroskopi, anjiyografi sistemleri üzerine çalışırken mamografiden sorumlu bir radyolog arkadaşım bana bugün doğan her 8-10 kız çocuğundan birisinin ömrünün geri kalanında meme kanserine yakalanabileceğini söyledi. Gerçekten çok şaşırmıştım ve onun bu önerisiyle altyapımızı mamografi sistemlerinin performans ve dozimetrik ölçümlerine göre yeniden düzenledik ve epey çalışmalar yaptık. Genç arkadaşlarımıza yüksek lisans tezleri verdik bu konuda. Umarım mamografide çalışan hekimlerimize bir katkımız olmuştur. Tahmin edeceğiniz gibi bugünkü videonun konusu mamografi sistemleri. İçeriye şöyle bir göz atacak olursak mamografi sisteminin temel komponentlerini göstereceğim size. Meme dokusunun görüntülenmesi, optimum ışınlama parametrelerinin seçilmesi, meme sıkıştırma ve farklı projeksiyonlar niçin önemli, tomosentez sistemini kısaca tanıtacağım, görüntü kalitesinin test edilmesini ve mamografide meme dozları acaba yüksek mi? O konuya değineceğim. Daha sonra doz ölçümleri, referans doz seviyeleri ve en son olarak da mamografi incelemelerinde radyasyona bağlı meme kanser risklerini açıklamaya çalışacağım. Bana gelen mesajlardan izleyici kitlemin çok geniş bir yelpazede olduğunu biliyorum. Konunun uzmanı arkadaşlar var, öğrenciler var, toplumdan birçok insan var. Bu benim için çok sevindirici ancak beni zorladığı bir nokta var. O da şu, bu içeriğe bakan ve konunun uzmanı olmayan bir izleyicim sadece mamografi sistemini merak edebilir veya radyasyonun meme kanserine olan riskini öğrenmek isteyebilir. Diğer taraftan bir başka izleyicim konunun teknik detaylarını merak edebilir. Durum böyle olunca her izleyici kitlesine yönelik bir eğitim videosu hazırlamanın zorluğunu takdir edersiniz. Ama ben her başlığı mümkün olduğu kadar diğer önceki başlıklardan bağımsız olarak anlatmaya çalışacağım. Umarım bunda başarılı olurum. Anlaşılmayan yerler için bana e-posta gönderebilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlarım. Meme kanseri kadınlarda en fazla tanısı konulan ve ölüme neden olan kanser. Dünyadaki yaklaşık ortalaması %11,7. Her yıl 2 milyona yakın yeni vaka ortaya çıkıyor. 2020 senesinde dünyada 685 bin kadının ölüm nedeni. Dünya Sağlık Teşkilatı 2020 ile 2030 arasında 8,4 milyon kadının ölümünün meme kanseri olacağını tahmin ediyor.
Mamografi sistemleri radyografi sistemlerine göre belirgin farklılıklar taşıyor. Sol tarafta görüyorsunuz, hasta burada ayakta duruyor. Memesi bu tablo üzerine yerleştiriliyor. Burada görüldüğü gibi. X ışın tüpü kurşun koruyucu içerisinde, önünde X ışınlarının çıktığı berilyum pencere, daha sonra ilave filtre ki bu konuyu birazdan açıklayacağım. Arkadan sadece ilgili bölgeyi ışınlamamızı sağlayacak olan kolimatör var ve sıkıştırma pedalı geliyor, sıkıştırılmış meme ve grid. Grid daha önceki derslerde açıklamıştım. Saçılan ışınları bir dereceye kadar önlüyordu. Akabinde dedektör var ve otomatik ışınlama kontrolü. Dedektör geçmişte X ışın filmi kullanılıyordu. Artık dijital dedektörler hemen hemen tüm mamografi sistemlerinde yerini aldı. Görüntülenen meme dokusunda glandüler doku, yağ doku ve bağ dokuları esas olarak bulunuyor. Bunun dışında normal olmayan yapılar, kanser odakları ve kalsifikasyonlar da yer alabiliyor. Meme yoğunluğunu glandüler doku belirliyor. Gençlerde yağ dokusuna göre daha fazla oranda bulunuyor. Yaş ilerledikçe durum tersine, yağ dokusunun oranı artıyor. Mamografi görüntülerinin değerlendirilmesi hayli kritik. Bir neden kadınlar arasında meme doku farklılıklarının çok geniş bir yelpazede olması. Bir diğer husus ise kanser odaklarının genelde yoğun meme dokusunda ortaya çıkması. Ancak yoğun memelerde tümörlerin deteksiyonunun daha zor olması ayrı bir sorun. Ancak mamografi incelemelerindeki en önemli sorun normal ve kanserli dokular arasında minimum soğurulma farkının olması. Bu ise kontrastın çok düşük olması demek. Bu düşük kontrast ancak çok düşük enerjilerde görüntüleme yapıldığında arttırılabiliyor. Obje kontrastı ile ilgili basit bir açıklama yapmak istiyorum. Örneğin yüzümde bu beni rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çünkü renk değişikliği çevre dokuya göre daha fazla. Bir başka ifadeyle obje kontrastı daha yüksek. Ama buradaki beni eminim ayırt edemiyorsunuz. Çünkü obje kontrastı yani renk farklılığı son derece düşük. Biz görüntülemede obje kontrastını ise daha önceki derslerde de ifade ettiğim gibi X ışın soğurulmasındaki farklılıklar. Bu farklılıklar hatırlayacaksınız dokuya, dokunun kalınlığına ve X ışınlarının enerjisine bağlıydı.
Memenin ince bir yumuşak doku olması görüntülemede çok düşük enerjileri, yani düşük KVP'leri kullanmamızı gerektiriyor. Bakın bu şekilde sıkıştırılmış kalınlığı 5 cm olan normal bir memede doz kontrast optimizasyonu görülüyor. Bu optimizasyon çok dar bir enerji aralığında en fazla. Yüksek enerjilere ve düşük enerjilere gidildiğinde kontrast bozuluyor. Bunun için spektrumun seçilmesi son derece kritik hale geliyor. Tam bu noktada bir hatırlatma yapmak istiyorum. X ışınlarının meydana gelmesi. 30 kV altında hızlandıran elektronların X ışın tüpünde molibden bir anoda çarptırıldığını düşünelim. Hızla gelen elektronlar çekirdek yanından geçerken enerjilerinin bir kısmını kaybediyorlar. Bu kaybolan enerji X ışını olarak ortaya çıkıyor ve buna frenleme ışını adını veriyoruz. Spektrumda bu bir süreklilik gösteren enerji dağılımı. Yani her enerjide belirli sayıda X ışın fotonu var. X ışınlarının meydana gelmesindeki diğer fiziksel olay ise şu şekildeydi. Hatırlayacak olursanız elektronlar bilhassa çekirdeğe en yakın yörüngedeki elektronlarla etkileştiklerinde bu elektronları koparıyorlardı ve bir üst yörüngeden bu boş yörüngeye, boşalmış yörüngeye elektronlar düşüyordu. Bu arada iki yörünge arasındaki enerji farkına eşdeğer enerjide X ışınları salınıyordu ki biz bu X ışınlarına karakteristik X ışınları adını veriyorduk. Karakteristik X ışınlarının özelliği spektrumda tek enerji olarak ortaya çıkması. Spektruma genel olarak bakacak olursak frenleme ışınları ve frenleme ışınlarının üzerine binmiş karakteristik X ışınları. Şimdi ideal foton enerjisini gösterdiğim spektrumla molibdenden elde ettiğimiz X ışın spektrumunu karşılaştıralım. Dikkat edecek olursanız molibdende tam optimum enerjide iki tane karakteristik X ışını var. Yani bu enerjilerde, kontrastın maksimum olduğu bu enerjilerde yüksek bir X ışın verimi var. Ancak meme yoğunluğu değişiyor. Çok yoğun memeler var, orta yağlı, yağlı memeler var ve hepsinde X ışınlarının soğurulması da farklılık gösteriyor. Diğer taraftan kadınlar arasındaki meme kalınlıkları da çok değişiklikler gösteriyor. Sıkıştırılmış meme kalınlıkları 2 ile 8 santim arasında değişebiliyor. Dolayısıyla buradaki spektrumu tüm mamografi çekimlerine uygulamamız mümkün değil. Ne yapıyoruz? Anot filtre kombinasyonunu değiştiriyoruz, kilovoltajı değiştiriyoruz. Kuşkusuz bir de X ışın şiddetini değiştirdiğimiz miliamper saniye seçimi var.
X ışın tüpünün anotunda seçilebilen farklı odak noktaları bulunuyor. Bu seçim görüntülenecek memeye en uygun karakteristik X ışınlarının kullanılması için. Örneğin molibdenyum gibi, örneğin rodyum gibi. Filtre ile tüp çıkışına otomatik olarak konumlandırılabilen ilave filtreyi kastediyorum. Bazı elementler belirli enerjilerdeki X ışınlarını durduruyor. Detaya girmek istemiyorum ama K kenarı olarak bilinen bu olayı kısaca açıklayayım. X ışınlarının çekirdeğe en yakın yörünge olan K yörüngesindeki elektron ile etkileşmesinde eğer enerjileri bu elektronu koparacak kadarsa bu X ışınları tamamen soğuruluyor. Sol tarafta bu seçime bir örnek gösteriyorum. %50 %50 glandüler doku, yağ dokusu oranı olan bir memede sıkıştırılmış kalınlığı 5 santim olsun. Molibdenyum anot kullanılma durumunda iki tane karakteristik X ışını 17 ve 19.7 kevlerde. Molibdenyum filtre kullanarak tam 20 kevde, çünkü bunun K kenarı 20 kev, X ışınlarını soğuyoruz. Yani daha yukarı enerjiler geçmiyor. Böylelikle kontrast bozulmuyor. Eğer meme kalınlığı ya da yapıda bir değişiklik olup da daha yüksek enerjilere ihtiyaç olursa o zaman gene molibdenyum bir anot kullanılıyor. Gene karakteristik X ışınlarını görüyorsunuz. Ama daha yüksek enerjilere ihtiyacımız olduğu için K kenarı daha yüksek enerjide olan rodyum filtre seçiliyor. Bakın rodyumun K kenarı yaklaşık 23.2 kevde. Dolayısıyla spektrumun bu yüksek enerji bölgesi de kullanılmış oldu. Yüksek enerjilerin seçimi kilovoltajın arttırılmasıyla mümkün olduğu gibi karakteristik X ışınları daha üst enerjilerde olan örneğin rodyum kullanılabiliyor. Hatta karakteristik X ışını olmayan bazı elementler de tungsten gibi odak noktasında kullanılabiliyor. Karakteristik X ışının olmaması neticesinde kaybolan kontrast bu sistemlerde bazı dijital tekniklerle yerine getiriliyor. Birçok bayanın mamografi incelemesini yaptırmak istememesinin bir nedeni meme sıkıştırma işlemi. Kuşkusuz memeye bir sıkıntı veriyor, kişi bir acı duyuyor. Bu işlemi görüyorsunuz sol tarafta meme görüntüleme dedektörüyle bir aparat arasında sıkıştırılıyor. Sıkıştırma ile meme hareketi engelleniyor. Daha ince bir organ görüntülendiğinden doz azalıyor, saçılan radyasyon azalıyor, sonuçta görüntü kalitesi artıyor.
Bakınız, burada iki tane kitle var üst üste gelen. Sıkıştırma işlemi olmadığı takdirde bu iki kitlenin görüntüsü tek bir kitle olarak ortaya çıkacak. Esasında bunlar farklı farklı kitleler. Ancak sıkıştırmayla görüyorsunuz kitleler görüntülemede ayrı ayrı dedekte edilebiliyor. Sıkıştırıldığı halde üst üste gelen oluşumlar oblik görüntülemeler ile ayırt edilebiliyor. Üst üste gelen yapıların daha ayrıntılı görüntülenebilmesi için kullanılan bir sistem tomosentez sistemi. Sistemin çalışma prensibi şu şekilde. X ışın tüpü ve dedektörler hasta memesi etrafında bir ark içerisinde hareket ediyor. Kısa sürede, örneğin 7 saniyede küçük açı aralıklarında görüntüler alınıyor. Örneğin 11 ile 15 arasında. Daha sonra bu görüntüler bilgisayara aktarılıyor. Dedektör düzlemine paralel olan yönlerde kesit görüntüleri elde ediliyor. Dikkat edecek olursanız sadece tek bir yönde eğer bir görüntü alsaydı deminki örneklere benzer olarak bu iki oluşum tamamen üst üste gelecekti. Ancak farklı açılarda alınan görüntülerle üst üste gelen yapılar ayırt edilebiliyor. Sorun bu sistemlerde klasik mamografiye göre dozun yaklaşık 2 kat kadar artması. Yoğun ve kalın memelerde bu daha fazla oluyor. Ancak görüntülemeye, mamografik görüntülemeye bir üstünlük getirdiği şüphesiz. Görüntü kalitesinin test edilmesi mamografide olmazsa olmaz kalite kontrol uygulamalarından bir tanesi. Bakın burada bir fantomu görüyorsunuz. Bu fantomun iç yapısının fotoğrafı ve görüntü. Burada fiberler var, farklı çaplarda kalsifikasyonun taklit edildiği yapılar var ve kitleler var. Bu yıldızla gösterdiğim değerler normal bir mamografi incelemesinde artefakt olmadan detekte edilmesi gereken yapıları gösteriyor. Örneğin 0.32 milimetrelik bir kalsifikasyonu görüntülenmesi gerekiyor. Benzer olarak fiberler ve kitleler için de detekte edilmesi gereken asgari çap ve kalınlıklar yine tabloda veriliyor. Mamografide meme dozları yüksek. Niçin yüksek? Düşük KVP kullanıyoruz. Daha önce de ifade ettim. Bunun nedeni memenin ince bir yumuşak doku olması. KVP'nin böylesine düşük olması durumunda Gerekli X ışın şiddetini ayarlayabilmemiz için miliamperin çok yüksek seçilmesi lazım. Ancak sistemin tasarımına bağlı olarak miliamperler içinde yüksek değerleri kullanamıyoruz. Sistem size izin vermiyor. Bu durumda ışınlama süresi arttırılıyor. 1-2 saniyeyi bulduğu oluyor. Yani sonuçta miliamper saniye yine yüksek oluyor. Bu da dozun fazla olması demek. Diğer taraftan odak meme mesafesi gayet az. Ortalama 60 santim civarında ve biliyorsunuz ışınlama şiddeti uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak değişiyor. Mesafe ne kadar az olursa doz o kadar artıyor. Dozlar yüksek olunca bu sefer mamografideki dozimetri ölçümleri özel bir önem kazanıyor. Hasta memelerin üzerine koyduğumuz çok ufak dozimetrelerle meme yüzeyinde doz ölçümleri yapıyoruz. Ya da meme yapısının taklit edildiği fantomlarla doz ölçümü yapıyoruz. Kanser genelde glandüler dokuda ortaya çıktığı için tüm bu ölçümler daha sonra bir takım hesaplamalarla bize glandüler doku dozlarını veriyor. Fantomlar memeyi taklit ediyor. Genelde %50 yağ dokusu, %50 glandüler doku içeren fantomlar var. Farklı oranlarda fantomlar da kuşkusuz tasarımlanıyor. Sonuçta acaba ölçülerimiz referans doz seviyelerine uyuyor mu, uymuyor mu ona bakıyoruz. Meme yüzeyindeki dozlar miligrey olarak tek bir projeksiyon için 10 miligrey civarında. Yine AB ülkelerinden aldım. Aralık hayli geniş, 7 ile 12 miligrey arasında. Glandüler doku dozlarının miligrey olarak ortalama 3 ve 1.3 ile 4 miligrey arasında olması lazım. Kuşkusuz gene tek projeksiyon için. Burada önemli bir noktaya temas etmek istiyorum. Meme dozimetresinde esas olarak biz glandüler doku dozuna bakıyoruz. Etkin doz daha önceki derslerde de ifade ettim. Tüm vücudun kanser riskini gösteriyor. Dolayısıyla meme ışınlamasında tüm vücudun kanser riskinden çok memenin kanser riski önem arz ediyor. Ama ben yine size burada etkin dozla ilgili bazı referans değerleri verdim. Son olarak radyasyona bağlı meme kanser risklerini vermek istiyorum kabaca. İki memenin tek bir mamografi incelemesinde 100.000 kadında ömür boyu meme kanserine yakalanma ve ölüm riskleri aşağıdaki tabloda veriliyor. Doz 3,7 miligrey için. Örneğin 30 yaşında 100.000 bayan böyle bir inceleme yaptırdığında aralarında 9 ya da 12 kişinin bu radyasyona bağlı, bu 3,7 miligrey radyasyon dozuna bağlı ömrünün geri kalanında meme kanserine yakalanma riski var. Ölüm riski ise çok daha düşük. Görüyorsunuz yaş arttıkça riskler de azalıyor.
Bir diğer önemli husus ise bazı kadınlarda belirli aralıklarla mamografi tekrarı yapılıyor. Her yıl mamografi incelemesi yaptıran kadınlarda ömür boyu meme kanserine yakalanma ve ölüm riskleri. Bakınız, 30 yaşındaki 100 bin kadının 80 yaşına kadar her yıl mamografi çektirdiğini eğer kabul edecek olursak aralarında 147 ile 187 kişinin kansere yakalanma, 36 ile 46 arasındaki kadının ise bu kanserden dolayı ölüm olasılıkları, ölüm riskleri var. Yaş artıyor, görüyorsunuz 45 yaşından 80 yaşına kadar her yıl inceleme yaptıranlarda riskler daha az. Daha önceki videolarımda defalarca tekrarladığım gibi radyasyon dışındaki doğal nedenlere bağlı kanser riskleri bu belirttiğim risklerden çok daha fazla. Mamografinin kanserin erken teşhisi için vazgeçilmez bir görüntüleme yöntemi olduğunu bayanlarımız sakın akıllarından çıkarmasınlar, korkmasınlar ve gerektiği zaman hekimlerin istekleri doğrultusunda mamografi incelemelerini yaptırsınlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.